Bu işin piri Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri diyor ki, velinin kerameti haktır. Ama veli kerametini okumakta, değerlendirmekte, yorumlamakta yanılabilir. Keşfin kendisi haktır, doğrudur. Ama o keşfi gören kişinin keşfini yorumlamada hata yapması mümkündür. Bu tıpkı bir imamın içtihadına benzer diyor. Müçtehit imam içtihat eder, hata da eder, isabet de eder. Ehli keşif de böyledir. Keşif haktır ama ehli keşif o keşfi doğru mu okudu, yanlış mı okudu? Bunun garantisi yoktur diyor. Şimdi Anadolu'da ne arızalar geliyor kulağımıza, duysanız şaşarsınız. Filan yerde bir tarikat erbabı varmış, etrafında bilmem ne kadar adam varmış. Bu adam işte kendi tabilerine, cemaatine öyle şeyler telkin ediyormuş ki insan duyunca midesi kalkıyor. Benim insanım bu tarz şeylere, bu tarz arızalara nasıl böyle elsiz ayaksız teslim oldu diye düşünüyorsunuz. Ölçü kaybolmuş. Ölçü kaybolunca orada arızanın ortaya çıkmaması mümkün değil. Her türlü arıza çıkar ortaya. Her türlüsünü arayın bulursunuz. Bugün bu toplumda yaşadığımız problemlerin temeli de budur. Birisi Kur'an'ı bayraklaştırıyor, birisi hadisi bayraklaştırıyor, birisi aklı bayraklaştırıyor, birisi keşfi kerameti bayraklaştırıyor. Ortada ehli sünnet vel cemaat itikadı, usulü din, usulü fıkıh yok. Onun dışında ne arasanız var. Onun için de başımız beladan kurtulmuyor. İstikametimizi bir türlü doğrultamıyoruz. Cenab-ı Hak bize rüştümüzü ilham etsin.